Zebra kekimizin içine 3 tane yumurta koyduk.
Evet.
Şimdi de
Bir su bardağı şeker koyuyoruz.
şeker.
Evet.
Şimdi karıştırıyoruz.
Koyduk. Birazdan evet karıştırmaya başlıyoruz.
Durdur.
Evet, burada da fındıkları eziyoruz.
Arkadaşlar fındıkları ezdik.
Böyle fındıklarımız var. Eziyoruz, içine katacağız. Evet. Bir bardak yoğurdumuz var.
Yoğurt.
Mümkünse ev yoğurdu.
Arkadaşlar yoğurt.
Evet, içine koyuyoruz. Ve bunu da bir bardak yoğurtla güzel çırpıyoruz.
Elimden kalk. Arkadaşlar bu neydi anne?
Evet. Bir su bardağı un
Un. Un döküyoruz bir su bardağı.
döküyoruz. 2,5 su bardağı un dökeceğiz. 2,5 su bardağı ve unun üstüne kabartma tozu ve vanilyayı koyup karıştıracağız.
Arkadaşlar azıcık tarçın.
Tarçın, çok az bir şey tarçın. Evet.
Bu kadarcık arkadaşlar.
Evet.
Arkadaşlar kakao.
Evet, önce ikiye ayırdık. Bakın, bir kısmını buraya, bir kısmını buraya koyduk. Fakat bu bir tanesinin içine kakao koyacağız ve karıştıracağız.
Arkadaşlar yağlıyoruz şimdi de. Yağlıyoruz böyle bir tabağı. Yağladıktan sonra görürsünüz ne yapacağımızı.
Evet. Önce sade hamurumuzdan içine koyuyoruz. Evet. Şimdi bundan. Şimdi de üstüne kahverengiden, yani kakaoludan. Evet, Arda şimdi bize sadesinden koyuyor üstüne. Zebra desenini bu şekilde vereceğiz. Evet, sıra bende. Şimdi kakaoludan koyuyoruz. Bakın.
Sıra bende arkadaşlar. Hızlıca şöyle koyuyoruz.
Bu şekilde çok güzel desenler çıkacak. Zebranın desenleri gibi olacak. Evet, birazcık da Arda limon sıkmak istedi. Aslında içine sıkacak hamurunu. Siz içine sıkabilirsiniz. Biraz üstüne damlatıyoruz. Çok güzel tat verecek. Ya da rendeleyebilirsiniz. Harika oluyor. Limon ya da portakal.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi fırında bu kadardı malzememiz fırında.
Evet. Kaç derece?
Olunca size göstereceğiz nasıl göründüğünü.
180 derece fırına attık ve yaklaşık 40 dakika, 35 dakika civarı.
Çok güzel oluyor tadı. Biz denedik bile.
Evet, kapatalım. Evet, kekimiz çıktı. Bakın şimdi alttan Arda alttan bu şekilde evet açıldı.
Böyle oluyor arkadaşlar.
Evet, harika.
Arkadaşlar arkası böyle. Önünü de birazdan gösteririz.
Zebra tarçınlı, fındıklı çok güzel bir kekimiz oldu. Afiyet olsun. Tavsiye ederiz.
Arkadaşlar göstereceğiz önünü de.
Evet, birazdan keseceğiz ve göstereceğiz.
Bekleyin. Arkadaşlar böyle gözüküyorlar.
Evet, afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın.
Seviyorum. Bye bye.